Hepinize selam arkadaşlar. Ee, bir dakika arkadaşlar, hemen hemen başlayacağım arkadaşlar. Bir dakika. Oha lan. Evet arkadaşlar, devam edebiliriz. Bugün Roblox oynayacağım. Hadi bismillah. Bunu bir vs yapmayı düşünüyorum. Çok oynamıyorum, o yüzden çok öldürüşüm yok. Sanırım bir pro ile karşılaştık. Tabi boşa neden vuruyorsun abi? Nerede nerede? Heh. Çok pro değilmiş. Bu arada arkadaşlar, benimki aynı anda da tablet elime algılıyor çünkü. Az önce elimde buldum hatta. Ay, az kalsın vuruyordum. Orada zıplamasaydı vuruyordum. Bence o kadar da pro değil, yoksa beni vururdu şimdiye kadar bir kere olsa da. Evet, bu vurmaya çalışmıyor ki derken vurulduk. Çok hızlı vuruyor. Katil olmayacağım çünkü fırlatma yok. Bir dakika, şuraya durmayalım, vurur. Ay vurdu ya. Allah senin cezanı versin. Senin gibi bir noob, noob kılığına girmiş bir pro'nun cezasını versin. Hangisini alalım? Harvester görmemiştim ben. Harvester görsem onu alırım. En sevdiğim. <gasps> Aa, vurdu. <laughs> Lol. Ben çift logic çalışmıyor. Lol, G G lol. Bu arada arkadaşlar, arkadaşlar klavyemi F klavyeden düzelttik. Neredesin? Hu hu. Yok orada. Anam lan, nereye vuruyor bu? Aa, ben vuruldum ama onu vuramadım. Tam vuracaktım. Bir vursaydım belki vurulurdu. Ondan erken vuramadım. Bak bu güzel, bu güzel, bu güzel, bu güzel. Bir. Nerede lan? Orada. Benimle saklambaç oynuyor sanki ya. Saklanmayacağım, vuracaksın abi. Vuramadım, Allah kahretsin. Ben o kadar çok zıplamıyor. Lan nereye vuruyor bu klavye? Arkadaşlar keyboard A S M R çekecektim ama bu klavyenin sesi çıkmıyor. Ya boşa vuruyor bu, neyse arkadaşlar. Biz buradan delirmeden önce çıkalım en iyisi. O alan boşta duruyorum, vuramıyor. Neyse çıktım. Tower of Hell oynayacağım ama bu değil. Buradan başka arayacağım. Hmm. Mega A C Tower. Hadi bakalım bismillah, İnşallah çift logic vardır. Çünkü çift logic olmayanlarda çift logic'u kullanamıyorum arkadaşlar. Aa. <gasps> Ay, onu öldürüyor sandım. Aa, burada efektler. Equip tamam. Oha, alabiliyorum hepsini. Equip tamam. Neyse, çıkamadık şuraya. Çift logic yok bak bunlar. Burada arkadaşlar. Aa, varmış. Benimki algılamadığı için çift logic'u. <gasps> Neyse, en azından burada başladık da. Mega mega kolaydı anne. Benim için çok zor. Çünkü bilgisayardan hayatımda ilk defa parkur yapıyorum. Benim hiç bilgisayardan parkur yapmadım. <gasps> Neyse ben çıkayım en iyisi. Aa, E S C'ye tıkladığımda buraya gönderiyor. Nasıl emote kullanabiliriz? Şeyden mi? R on beş avatarıma geçmemi istiyor. Neyse ben leave yapayım. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Video bulamadım. Video bulduğumda başlatırım. Görüşürüz.